Ne yapıyorsun oğlum ya? Halının ne suçu var? Bak bak. Hı. Videoyu açılış yaptık, merhaba. Ne zamandır görüş...
Bizim utangaçlık.
<laughs> Ama ben bu adamı bayağıdır görmüyorum bu yaz.
<laughs> Oğlum hayatta demin. Biz cidden yazın görüştük.
Ha? Ne zaman görüştük? Haziran'da ben Y K S'den sonra direkt İtalya'ya gittim.
Oo, o zaman biz en son seninle Ocak'ta mı görüştük? Hayır oğlum.
Olabilir bu. YouTube'dan bakmak lazım arşivlere.
Hayır. Tamam o zaman Ocak'ta videomuz vardı da en son zaman görüşmedik.
Tamam, ben bilmiyorum, bu yaz gördüm seni hatırlamıyorum. Neyse, bir de ben size söylemedim. İtalya Erasmus'tan kabul aldım. on günlük oraya gideceğim.
Adam yine İtalya'ya gidiyor ya.
<laughs> Harbi İtalya'yı sevdik. on günlük orada işte belli şeyler yapacağız. Proje proje.
Irkçılığa karşı savaş.
Aynen, nefret şeylerine karşı. <laughs> Oğlum.
Bizim bir, sen bunları anlatırken sakın gülme ya oğlum.
Harbi oğlum valla atarlar beni orada. <laughs> Bir daha da sokmazlar ülke. Neyse on gün işte orada bir haftalık bir sürecimiz olacak. Temel düzeyde İngilizce istiyorlar.
Canlı yayın gelir mi oradan?
Gelecek. Ak- akşamlar aynen.
Takipte kal.
Bilgisayarı da götüreceğim büyük ihtimalle. Sunum falan hazırlayacağız büyük ihtimal.
Evet, hazırlarsın.
Ya o sunum falan işi işte biraz yoracak beni. Yoksa çok iyi yani. İçmen, yeme içmen, üç öğün, e, kalman, uçak bileti de geri ödenecek de çok iyi.
Bayağı ucuz harbiden.
Çok iyi abi. Böyle bir Ba- yani <laughs> şu anda <laughs> şu anda böyle bir ortamdayız.
Peki şu an neredeyiz?
Bir de bu adam bu imkanlar olsa gitmem diyor. Çünkü üşengeçmiş.
Abi beni halkın önüne niye atıyorsun?
Ya abi yargılasınlar seni. <laughs> Linç kültürü.
Bilmem ya.
Oğlum siz, siz gider miydiniz?
Üşenirim abi. Yorumlara yazın.
<laughs> Aynen. Bu da haftalık vlog mu? Neyin başlangıcı? Gidene kadar işte.
Artık yapmıyor haftalık vlog.
Yapıyorum oğlum. Hiç de takip etmiyorum ben.
Oğlum şey günlük yapmıyor. Eskiden günlük yapıyordum.
Günlük yapmıyorum. Yani bu yaz, yazın, yazın her gün video çekmeye uğraşamam.
Onu demeye çalışıyorum. Bu kamera buraları kes. Kameraya karşı deme bunu.
Ya hayır, o anlamda değil yani. Aksiyon bitti, anladınız mı? Bizim başlangıç şeyimiz Y K S'ydi.
Y K S.
Her gün ben bomboş duruyorum mesela.
E sen şimdi tekrar şey yapacaksın.
Reels kaydırıyorum. Ha?
Neydi?
Akademi bu sene zaten akademik zorlayacak bizi.
Ee.
Her gün yapacağım o yüzden. İşte plan yapacağız hani hem yazılım hani okul anlamında hem de Y K S anlamında.
Hatırlıyorsun bir kere tek, tekrar burada oturmuştuk sen.
Aynen, hızlandırma yap.
Ama diğerindeydi değil mi o? Yok buradaydı gene. Yine aynı burada. Tam buradaydı evet.
Burada, aynen buralarda olabilir.
O videoda, o videoda ne? O video hangi gündü ya?
Kanka bilmiyorum. Onu buluruz şimdi. Hızlandırılmış versiyon. Öyle işte bir el attık adama, bir dakika. Artı kırk sekiz verdi. <laughs> Altın iki el olunca.
Bir, bir kariyere baksana Bekir'in kaç vurduğunu. Kayıtlı belgelere giriyorsun yani.
Aynen aynen. Aynen dur dur. Bakın gözüküyor mu? İnşallah gözük Alta gözüküyor mu?
Güzel.
Gözüküyordur ya.
Göz, gözüküyor ya.
Katuşa on dokuz Altay. Ben Vratizme on bir. Emokka'da altı vurdu. Ama sonuçta nasıl belli olduğunu anlayın işte burada.
Son iki elde beş, iki elde beş kill alması.
Öyle yani. Öyle oynamaya devam edeceğiz. Sonra Helvacı Ali falan.
Tabii Helvacı Ali yemek falan.
Bir şekilde ben yemem de. Neyse orayı <laughs> karıştırmayalım.
Yiyebiliriz.
Halledeceğiz bir şekilde hadi. Yemek molası. X, X, X-Large boy aldı adam.
Hay, hayvani yemek.
Biz de tam pizza. Geri yolcu ettik. Dil kursu sınavı falan varmış. Biz de S K'ya kadar yürüdük, sohbet falan. Altay'ı buradan yolcu edeceğiz. Şu an S K durağının üstündeyiz. Ben de aşağıdan terminalden binip eve gideceğim öyle. Günü kapatacağız. Hadi bakalım. Yürüyüşe çıkardık. Hadi bakalım. Bak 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 nasıl gidiyor. Gel gel gel. Hadi bakalım gidelim yukarıya. Yeter bu kadar dolaştık. Kura şekli odamızdayız. Bakalım Galatasaray rakipleri kimler olacak. Şimdi çok da çekmeyeyim, telif atarlar. Günlerden yirmi dokuz Ağustos. Kutay'la bugün beşten sonra beş buçuk gibi yola çıktık. İşte alışveriş yaptık biraz, üst baş falan filan. Şimdi de yemek vakti falan. Haftalık güncelleme hadi. Bize afiyet olsun. Evet, bu da yemek sonrası kırk bir burada manzarası. Gel seni de çekeyim. Yok seni de çekeyim.
Çekme kardeşim, çekme.
Çekme kardeş. kırk bir burada. Evet, otuz Ağustos'tan herkese merhaba. Günün anlamına binaen tişörtümüzü giydik. Ee, Enstitüye indim. Dedim azıcık yürüyüş yapayım. Kahve de aldım kendime çağırdım. Ee, kırk bire doğru yolcuyuz. Lise tayfayla son bir buluşma. Sonra zaten yarın yola çıkıyoruz İtalya'ya doğru. Ee, bu sefer ekstra Poyraz'la Seymen de gelecek. Ee, eskilerden de, ya hepsi eski de aynı liseden. Gökdeniz'e Can gelecek. Öyle. Hadi bakalım. <laughs> Evet. Tayfa buluştu. Bu sefer Seymen de ilk defa YouTube kanalımda. Seymen merhaba demek ister misin?
Merhaba.
<laughs> Burada yine Can var. Yine Gökdeniz var. Poyraz da gelemedi. Niye bilmiyoruz. Aradık ulaşamadık. Ee, Kerem zaten gelmedi. Kerem sana buradan mesaj. Kanka keşke gelebilseydin. iki bin yirmi üçten beri göremiyorum seni. İnşallah bir gün buluşma nasip olur. Kavga ediyorlar yine. Öyle Kerem, üzdün bizi.
Ayağı çek lan.
Kendine iyi bak, hadi görüşürüz. Güncellemesi. Cihan, Gökdeniz, Seymen. Yeniliyor şu an, mutsuz birazcık. <laughs> Şu an dur, skor tablosu da şu şekil. İkiz kule yaptık.
Ne oyunlar oynadım.
Telif.
Kırım
Senin sesin kalsın, bizim sesimiz kalsın. Keser.
Ya bilmiyorum ki şarkıyı da. Aynı olmadı. Bu tut tut tut. Sen hatırlamazsın, ben unutmam.
Nasıl yandım,
Yüreğim kandı sana. Lokma dağıtmaya gidiyoruz Kocaeli. Yeni Cuma.
<laughs>
Gelen gelsin. <laughs> Ay iki hafta sonra görecekler falan. Ben unutmam. Telif de.
Harbi oğlum daha senin iki haftalık.
O, o daha ben vlog part biri hazırladım. Şu an Unlisted'da. O kafede falan oturacağız ya, yayınlarız onu. Sonra ilk part iki, part üç ne kadar part çıkarsa artık. Bakacağız arkadaşlar. Yeni güncelleme. Hadi bakalım.
Bence yazı güzel.
Güzel tabii.
Şahin sağ olsun.
O mu karar verdi?
Evet.
Beraber.
Dedim ne yazabilirsin abi, aklıma güzel bir şey gelmedi.
Şerefine.
Bence okey ya.
Gayet güzel, gayet güzel. Şu anda meydandayız. Gayet iyi bir lokasyon. Gören gelir inşallah. <laughs> İşimiz bitti, bize de ayırdılar sağ olsunlar. Şimdi poşette süpürge var bozulmuş. Onu Fethiye Caddesi'ne bir yere götüreceğiz tamir için. Ondan sonra döneceğiz, Starbucks falan şekli yapacağız Başiskele. Öyle bilgilendirme, güncelleme. Hadi görüşürüz.